Ananı. Lan lan. Lan ne oluyor? Lan Walter bırak lan beni. Bir dur lan, videoya giriş yapayım. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle uzun bir aradan sonra yeniden hep beraberiz. Bugün sizlerle çok muhteşem bir örümcek adam oyunu oynayacağız. Şimdi direkt size oyunu tanıtayım. Zaten arkadaşlar W, A, S, D yürüme. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi böyle şeyler gözükecektir. G'ye basıyorsunuz. Bakın yapamadım. Bakın böyle şeyler gözüktüğünde G'ye basıp zıplarsanız ileriye atıyor. Neyse. Bakın böyle örümcek adam gibi durabiliyoruz. Zaten örümcek adamım. R'ye basınca şöyle gözlerimizi kapatıp açabiliyoruz. Ondan sonra T'ye basıyoruz. A atıyoruz. Ondan sonra Q'ya basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi öyle ip atıyoruz. Örümcek ağı. Ve duvarda da koşabiliyoruz. Ben duvarda koşmayı göstereyim. Shift'e basılı tutuyorsunuz. Bakın bir daha göstereyim. Duvarın yanına geliyorsunuz. Örümcek adam öldü. Duvarın yanına geldikten sonra Shift'e basılı tutarak, ananın ne oluyor? Shift'e basarak böyle gidebiliyorsunuz duvarın üstünde. Daha bitti mi? Bitmedi. G'ye basıp böyle zıplayabiliyorsunuz. G'ye basıp zıplama tuşuna bastığımız zaman uzak bir yerden şöyle. Ne oluyor aga? Aga ne oluyor? İşte ondan sonra bir adam bulsak adamları finisher çekebiliyoruz arkadaşlar. Aha, oradan bir tane adam gördük. Daha demin Walter tuttu da bana. Neyse, diğer örümcek adam kostümlerine geçmeden önce abicim, ha, burası iyi. Şimdi M'ye bas, bakın. M'ye bastığımız zaman maskeyi çıkartıyor, takıyor. N'ye bastığımız zaman üstü çıkartıp takabiliyorsunuz.
Böyle. T. Ondan sonra arkadaşlar karakteri basıyoruz. Suit. Homecoming. Buradan Far From Home'a geldik. İkinci kıyafetimiz. Gelsin. Ve geldi. R'ye basıyoruz. Bunda da gene aynı. Ve bunda şöyle bir olay var. M'ye bastıktan sonra gözlük geliyor. Kıyafetimizi çıkartalım. Ve bunun kıyafeti de değişik gördüğünüz gibi. Kıyafet de değişik. Böyle şeyler geliyor. Ve gözlük geliyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Gözlük geliyor. Zaten kimliğimiz açığa çıktı. Böyle gidelim. Havacı binasına doğru buradan böyle gidelim. Bir hiç kimse de yok ha. Neyse, diğer karakterimize geçelim. Diğer karakterimiz Iron Spider. Bedava bu arada. Ve bunun özelliği tabii ki de E'ye bastığımız zaman, hazır mısınız? Hazır mısınız? İşte E'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar kollar çıkıyor. Shift'e bastığımız zaman koşuyoruz. Örümcek tırnağı tırmanışı yapamıyoruz ama. Bakın gördüğünüz gibi. Oo. Ve bunda şöyle bir olay daha var. Şunu kapatalım. M'ye bastığımız zaman bakın. Filmdeki gibi oluyor. Allah adam. Kaçma lan. Böyle çok güzel bir şekilde sürebiliyoruz. Ana ana. Neyse şu an kapatalım. Diğer kıyafetimize geçelim. Diğer kıyafetimiz neymiş? Anti-Electro Spider-Man. Yani hani Anti-Electro Spider-Man. Şu yeni filmden o ve onunla şu yeni A tabancalı tabanca A fırlatma şeysiyle portal açtığı şey işte kostüm. Farklı gezegenlere gidiyoruz kostümü. Filmde öyle. Öğrenleri hemen bunun da üstünü çıkartalım. Gördüğünüz gibi böyle bu da.
Hiçbir değişikliği yok. Gene aynı. Diğerine ise bu da aynı. Koya basıyoruz. Gördüğünüz gibi A tabancası değişik mi? Hemen diğer karakterimize geçelim. Far From Home, Iron Spider, Anti-Electro, Classic Spider-Man, Tobey Maguire. İlk Örümcek Adam filmindeki kıyafetimiz. Bunun gözleri gitmiş. Eskiden bu böyle değildi. Böyle çıkartalım üstümüzü takım elbiseyle artık şöyle koşarken giyiyor üstüne. Bakın ne hareketler yapıyor. Hemen diğer kıyafetimize geçelim. Simbiyot örümcek adam. Simbiyot örümcek adam kıyafetine geçtik. Seni döveceğim. Goblin gel lan buraya. Can bitti oğlum. Hayır lan. Aga öldürdü ya. Neyse hemen diğer kıyafetimize geçelim. İnanılmaz örümcek adam. En sevdiğim. İnanılmaz örümcek adam kıyafeti. Bu çok güzel yapılmış. Gerçekten. Çantasına kadar yapılmış yani bakın. Bunları çıkartıyoruz, çantası bile var yani. Çok güzel ya. Bakın ayakkabısının altındaki şeye kadar yapmışlar bakın. Onu nasıl göstereceğim ben? Şuradan atlayalım bir. Miles Morales durma kardeşim. Örümcek adam bayağı iyi. Arkadaşlar herkes yazabilir mi yorumlara? En çok sevdiği örümcek adam karakteri hangisi? 3 tane örümcek adam filmi var ya. Siz hangisini seviyorsunuz? Hemen diğer karakterimize geçelim.
Yani inanılmaz örümcek adam içindeki elektro ile kapıştığımız falan. Çok çok güzel yapmışlar ya. Diğer karakterleri falan. Aa, atıcısı nerede bunun? Yok. Varmış. Bu mu? Evet. Değil. Hemen kuya basalım. Ondan önce hemen üstümüzü değiştirelim. Böyle aynı. Şuraya gezelim. Falan. Neyse hemen direkt karakterimize geçelim. Spider-Man PS4. Evet arkadaşlar, bu PlayStation 4 tane oyunu vardı ya, Örümcek Adam 2018'de çıkmıştı. Bu o oyunundan. R'ye bastığımızda gene gözler açılıp kapanabiliyor. Bu özellik hepsinde olmuyor. Aa, falan. M'ye basalım, hemen üstümüzü çıkartalım. M ile N ile üstümüzü çıkartabiliyoruz. Şu tuşlar. B ve N. Mal'ın N'si ve Nimbus'un N'si. Nimbus nereden ya? Neyse. Şöyle gördüğünüz gibi kıyafeti giyelim. İnanılmaz örümcek adam müziği çalıyor orada. Zaten sesini kısacağım ben bu müziği. Hemen diğer karakterimize geçelim. Çok fazla zaman kaybetmeden. Aga geçtim. Diğer karakterimiz Anti-Octavius Spider-Man. Bu da en sonunda demirden falan bir şeyler yapmıştı bu da. Hemen üstümüzü değiştirelim. Aynı. Yine hiçbir özelliği yok. Ve çalışmıyor bunda. Böyle güzel bir kostüm. Bunu da kullanabilirsiniz. Neyse hemen diğer kostümümüze geçelim. Miles Morales.
Miles Morales'e geçtik arkadaşlar. Miles Morales'te böyle telefon geliyor. Ve telefonla tabii ki de şarkı açıp dinleyebiliyoruz. Ben şu an açmayacağım çünkü telif nedenlerinden dolayı. Böyle bundan herhalde siz elektrik falan atmasını bekliyorsunuz ama tabii ki elektrik falan atmıyor. Hemen üstümüzü değiştirelim. Bunda üst değiştirme yok. Hiçbir şekilde üst değiştirme yok. Şimdi Spider-Noir'e geldik. Spider-Noir sorunlu. Spider-Noir ile hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Bakın kaldım, yürüyemiyor. Bakın. WASD'yi ne kadar bassam bile Spider-Noir bozuk. Sakın siz de almayın Spider-Noir'ı yanlışlıkla bile. Sıradaki Green Goblin. Maskesi falan çıkmıyor. Bakın R'ye basınca bomba atıyor. Bakın E'ye basınca kaç şuradan kendi bombamı öldürecektim. Kula abicim niye gelmiyorsun? Bir reset çekelim. Bomba atıyor. Hadi doğ. Evet arkadaşlar. Hemen E'ye basıyoruz. Örümcek adam. Al bakalım. Ya bir de finisher'ı göstereyim diyecektim. Adam öldü. Gelsin. Burada doğuyorlar hemen. Neyse E'ye basalım. A'ya bastığımız zaman böyle, D'ye bastığımız zaman böyle. Değişik şekilde, şekilli şekilli, şekilli şekilli hareketler yapıyoruz. Ben bununla şöyle güzel bir SS alayım. Aldım. Bunu da hemen videonun kapağı yaparım. Gördüğünüz gibi.
Bu örümcek adamımızı bir öldürelim. Kardeşim sorry. Bakın finisher yapıyoruz böyle. Goblin de pek olmadı ama. Olsun, gene de mantığını anladınız. Sıradaki kostümümüz Doktor Octavius Octopus. Kingpin'imiz, Venom'umuz, Mysterio'muz, Vulture'ımız, Vulture'umuz. Ok ok. Bunun hiçbir özelliği yok. Evet. Hiçbir özelliği yok mu? Şu kollar geliyor. Zaten kollar ayrı sinir kapmış. Şuna bak. Sanki Minecraft'ta şey olur ya, yürüme animasyonu. Böyle moblara şey eklersiniz, aynı onun gibi olmuş. R'ye basınca adam tutacağım. O adam yanınızda olması lazım. Bunda hiçbir özellik yok. Hemen Vulture'a geçelim. Vulture. E'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt R'ye bastığımızda gene adamları tutup götürebiliyoruz. E'ye bastığımızda bu arkamızdaki şey geliyor. D, A gene böyle. W ile uçuluyor. Böyle. Bunun hiçbir özelliği yok bunun da. Mysterio. Sıra Mysterio'da. E'ye basınca uçabiliyor Mysterio. R'si şöyle bir şey atıyor. Bomba. Kaç lan kaç. Kaçamadım ya. Böyle başınızı döndürüyor. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben buraları keserim. Evet tamam. Geldim arkadaşlar. Hemen buradan R'ye basınca şöyle bomba atıyor. Bunlar başınızı döndürüyor. Neyse E'ye basalım, kapatalım bunu. Şöyle şurada duralım. M N. Bakın N'ye basınca kıyafeti böyle pelerini yok. M'ye basınca geliyor ve pelerin de geliyor. Filmdeki gibi. Sıra Venom'da. Venom'u çok seviyorum. Venom'u çok güzel yapmışlar. Kingpin hiçbir özelliği yok Kingpin'in. Venom. Eddie Brock geldi. Q'ya basınca gene Böyle. Hemen dönüşelim tabii ki diyeceksiniz. Venom nerede? Bakın abicim ne oldu? Kafamı yardım. <laughs> Neye bastığımız anda ama tabii ki de böyle bir şey oluyor, bug oluyor. Bundan hiçbir şekilde kuyuya bastığımız zaman örümcek ağası atıp gidemiyoruz. Böyle yerde kalıyoruz. Ama hemen neye basalım gitsin. Ya da Brock gelsin şöyle. T'si gene örümcek atıyor. Örümcek ağası. Örümcek ağasıyla insanları dolayabiliyorsunuz. Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Al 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 al. Örümcek ağası kapanı. Gel lan buraya. Şimdi onu ben... Aga niye reset çekiyorsun ya? Neyse.